Şükran Ovalı, Caner Erkin çifti ve minik kızları Mihran Ela aşk bahçelerinin kapılarını Show T V'ye açtı. Caner Erkin, Şükran Ovalı'yı evliliğe nasıl ikna ettiğini ilk kez anlattı. İzliyoruz.
Ünlüler dünyasının en aşık çifti aşk bahçelerinde ilk kez Show T V'de.
Ya, emin olun ki ben daha çok aşığım.
Ben daha çok seviyorum yani.
Şükran Ovalı, Caner Erkin'i onlarca kere reddetmesine,
Kaç kere red cevabı aldın?
Tabii elli sekiz kere falan herhalde.
babasına şikayet etmesine rağmen nasıl evlendiler?
Babamı falan aradım.
<laughs> Gerçekten.
Şükran Ovalı'nın evinden taklitlerle, Mihran Ela'nın afacanlıklarıyla
Dur.
Sizin için de değişik oldu değil mi röportaj?
Gerçekten değişik oluyor.
ve aşkla dolu bir pazar sohbeti.
You see all my light, and you love my dark.
Ömür Sabuncuoğlu'nun Şükran Ovalı'nın evinden yaptığı canlı yayının ilk bölümünü Cumartesi sürprizinde izlemiştiniz.
Ay
<laughs>
anne. Lokumum.
Mihran Ela damgasını vurdu sohbetin ilk bölümüne. Meraklı ufaklık yönetmen olmak isteyince kamerayı devirdi ve ortaya bu görüntüler çıktı.
Eyvah.
Ve bitirdik.
Oo. Bence bunların hepsini yayınlayalım çünkü kayıtta Mihran var şu anda, evet.
Mihran Ela'nın meraklı halleri baskın çıkınca ortaya değişik bir röportaj çıktı haliyle.
Babacığım. Aa,
Mihran oturmak istedi.
Mihran da otursun. Aslında evet.
<laughs>
<laughs>
dur.
Sizin için de değişik oldu değil mi röportaj?
Gerçekten değişik oluyor.
Dur.
<laughs>
Aşkım bir dakika ama bir dakika.
Sohbete karantina günleriyle başlayalım.
Nasıl gidiyor karantina günleri?
Valla nasıl geçiyor? Biraz aslında Ömür sen de bildiğin için, arkadaşım olduğun için seni de çok seviyorum. Biliyorsun aslında yani Mihran'la başlayan süreçte zaten genelde evde oluyordum, evdeydim.
Onun iyi bir taklitçi olduğunu herkes bilir. Karantina döneminde geliştirdi taklit yeteneklerini.
Peki evde taklit yapma yeteneklerini geliştirdin mi merak ediyorum.
<laughs> Mihran'la beraber zaten onları tekrarladım diyeyim.
Hani sürekli o da yapıyor. <laughs> Ördek taklidini yapmaya çalışıyor. Falan yapıyorum.
Şu ördek taklidini bir dinlesek ne güzel olurdu.
<laughs> Süper.
Sezen Aksu'nun yeri ve minik serçe taklidinin önemi bir başka onun için.
Taklit deyince de Sezen Aksu direkt aklıma geldiği için senle lütfen bir alalım, rica edeyim.
Canım benim çok kıymetli gerçekten. Yaptığım her şey. <laughs> Sizler. Canım, canım Sezen. O kadar çok seviyorum ki.
Sezen Aksu anne olduktan sonra aramış ve bakın neler söylemiş Şükran Ovalı'ya.
Evet, Sezen anne olduktan sonra bana dedi ki, dedim ki içimde bir şey var böyle. Şükrancığım o yangın hiç bitmeyecek dedi. Şimdiden hazırlıklı ol dedi. Gerçekten öyleymiş. Sezen kıymetli ya.
Kıymetlimiz, evet. Allah sağlık versin, ömür versin.
Amin, amin.
Karantina sonrası ne yapmak istediği herkese sorulmaya başlandı. Bir Egeli olarak Şükran Ovalı'nın aklında elbette deniz var.
Sen mesela ilk ne yapmak istiyorsun? Hani her şey hayatımıza normale döndü. İlk yapacağın şey evden çıkıp nereye gitmek olacak?
Valla Mihran'ı bir denize götürmek, onunla beraber kum istiyorum.
Bikinisi var mı Mihran'ın?
Barçın teyzesi, Ömür teyzesi. <laughs> İlk bikinisi senden.
Ve eşi Caner Erkin de dahil oluyor sohbete.
Nasıl geçiyor birlikte karantina süreci?
Vallahi bol bol oynuyoruz. Yani bol bol öpüşüyoruz. Sarılıyoruz birbirimize yani evde. Çok güzel geçiyor. Tabii benim kamplarım ve antrenmanlarım olduğu için şimdi her gün beni evde görünce ben de çok mutlu oluyorum.
Hı hı.
O daha bir mutlu oluyor.
Mihran Ela babasının varlığına iyice alışmış.
Yani geçen işte bir ilk defa antrenmana gittim. Yani ortalığı ayağa kaldırdı gerçekten.
Gerçekten ortada kaldırdı, hiçbir şey yapamadım. Baba baba babam babam arkasından bağırıyor. Gelecek gelecek dememe rağmen çok inanmadı. Ama gelince bir sarıldı, bir öptü, bir öptü.
Baba kızın aşkı bir başka.
İlk baba dediği an hatırlıyorsun tabii ki, nasıl bir andı?
Vallahi ağladım. Yani öyle bir anda. Çünkü bayağıdır bekliyorum. <laughs> Şükran'ı zaten ilk doğduğundan beri hep diyordum ki ya aşkım ne zaman bana baba diyecek ya hadi artık falan. Böyle bayağı uzatıyorduk. Tabii ilk baba dediğimde direkt ağladım ben. Yani dayanamadım.
Gelelim Şükran Ovalı ile olan aşkına.
Caner, sana sormak istiyorum. Şükran'a olan aşkını nasıl anlatırsın?
Vallahi tek kelimeyle biraz anlatılacak bir şey değil ya.
Kelimeyle anlatma, cümleler bekliyorum senden.
Cümle çok uzun sürer ama. Yani burada bayağı dururuz yani.
Öyle büyük bir aşk var ki kim daha çok seviyor diye tartışma bile çıkıyor aralarında.
Hep böyle Caner çok iyi biliyor futbolcu olduğu için tribün oynamayı.
Siz...
Ben daha çok seviyorum yani.
Ya. <laughs>
Yani bir romantik sorular hep böyle Caner'e gidiyor.
Yok yok. Hep aramızda tartışıyoruz çünkü de kim daha çok aşık diye. Benim daha çok aşık olduğum kesin zaten. Ama o da diyor ki hani ben sana o kadar çok aşık olmuşum ki bak Miran'ı sana benzetmişim gibi. Hani soru şeyler söylüyor bana.
Miran baba.
Hani soru soruyor.
Evet, evet.
Ama emin olun ki ben daha çok aşık. Yani bu aşikar.
Ya bu böyle uzar bu Caner.
Bu aşikar bence yani.
Yani bu, bu, burada uzar bu.
Peki nasıl başladı bu aşk? Caner Erkin çok koşmuş Şükran Ovalı'nın peşinden.
Ben çok çok uğraştım. Yani e, Şükran'la beraber olmak için, evlenmek için. Hemen aşık oldum ama tabii bunlar için bayağı uğraştım. Yani şimdi burada o kadar çok anlatamam bunları ama yani bayağı bir uğraşım oldu.
Mesela kaç kere red cevabı aldın?
Tabii elli sekiz kere falan herhalde.
Uğurlu sayısı ve forma numarası olan seksen sekizinci teklifinde ikna edebilmiş.
Kendi rakamıma gelince, seksen sekize gelince ulaştım ona.
Uğurlu rakamın burada da etkisini gösterdi.
Aynen.
Ya beni de utandırdı.
<laughs>
Anlatıyor rahat rahat ama e, yani çok ön yargılı davrandım. Çok e, bilseydim kalbimizden bu kadar bekletmezdim. Onu değil de yani.
Peki ne etkiledi de seksen sekizde ne oldu da evet dedin?
Ya artık e, ısrarlara söyleyeyim, ısrarlara dayanamadı.
Bıktım. Yani
E, benim de ne kadar inatçı kişiliğimi öğrendi ve gördü.
çok.
Yani dedi ki artık tamam dedi yani görüşelim dedi. Yapacak bir şey yok dedi artık yani. Kesinlikle görüşeceğiz. Ben dedim ki yani bunu neden bu kadar çok bekledim? Neden bu kadar çok uğraştım? Eninde sonunda olacağı buydu yani. Zaten uğraşlarımın yanında zaten bu işi yoktu.
İlk görüşmelerini hatırlıyorlar. Bir doktorda karşılaşmışlar.
Caner, ilk neden etkilendin? Yani ilk gördüğün Şükran'ı nerede gördün? Televizyon muydu, gazete miydi, bir yerde mi gördün?
Yok. <laughs> Hiçbiri değil.
<laughs> Doktorda farklılaştık ilk.
Doktor
Doktorda. <laughs> Gerçekten mi? Bunu ben de bilmiyordum.
Gerçekten.
Görür görmez vurulan Caner Erkin başlamış çalışmaya. Eski aşıklar gibi kapısında bile yatmış.
Peki Caner, ilk nasıl ulaştın? Nereden? Telefonunu mu buldun? Mesaj mı attın? Ne yaptın?
Vallahi her yerden işte her şeyi yaptım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani. <laughs> Evine kadar buldum öyle söyleyeyim. Yani sokağında gezdim.
O, o kadar.
Tabii sokağında gezdim. Hani biraz eski kafalık yaptım yani. Eski hikayeler gibi oldu. Yani sokağında gezmeler. Hani karşıma belki çıkar mı orada? Ama baktım ki olmuyor. Artık her yerden şanslı.
Şükran Ovalı ilk zamanlar gönülsüzmüş. Babasını bile devreye sokmuş Caner Erkin sokağında gezince.
Peki böyle tedirgin olduğun anlar oldu mu Şükran? Böyle evin oralarda falan görünce, yoksa ne romantik çocuk mu?
Oldu canım. Babamı falan aradım.
<laughs> Gerçekten.
Tam bizim eski hikaye diyorum, inanmıyorsun.
Gerçekten aradım çünkü gerçekten tedirgin oldum bir süre. Kapının önüne geliyor, gidiyor. Dışarı çıkacaksın, çıkmıyorsun. Sokağın başında bir araba, Batman arabası gibi.
Peki babanı aradın. Ne dedin? Caner Erkin evimin etrafında mı dolaşıyor dedin?
Yok öyle demedim. Normalde böyle şeyleri de hiç hani ailesine, babama söylemem normal. Ee, babamı çağırdım İzmir'de. Baba gelsene dedim. Babam geldi. Babam e, yani böyle terası var, çok çıkardı balkona falan, fark etti yani sürekli biri geliyor falan. Komşulara sordum. E, işte biri geliyor, araba kimse giremiyor, arabayı patlıyor mahallenin başına, işte kim bu falan diye.
Caner Erkin'in kızı Mihran Ela ile spor videoları çok güzeldi.
Hadi beraber, hadi. Hadi beraber, hadi. Geriye. Hoppa. Bir daha. Ayaklar, ayaklar. Ayaklar havaya. Ayaklar. Sonra. Aşkım. Aşkım.
Çok tatlı. Bir de e...
Ne kadar annesine düşkün değil mi? Aynı ben beyazlığı olsun.
ha aynen. <laughs>
Biraz da futbol konuşalım. Caner Erkin'in sezon sonunda Beşiktaş'tan ayrılacağı konuşuluyor.
E Caner, transfer olayları konuşuluyor. Nedir, bir yere mi gidiyorsun? Beşiktaş'ta mısın?
Yok, şu anlık bir şey yok zaten ya. Yani sezon sonu evet sözleşmem bitiyor ama zaten e, korona gibi bir şey çıktığı için, bir virüs çıktığı için yani şu anda her şey beklemede, hiçbir şey konuşulmuyor ve zaten hiçbir şekilde hani şu anda zaten onların konuşulacak zamanı değil yani transferin ya da yani şu anda hayat daha önemli her şeyden.
Hı.
Mihran Ela artık büyüyor. Peki bir kardeş gelir mi ona?
Peki üçüncü kez baba olmak istiyor musun?
Vallahi istiyorum değil mi? Bakayım, istiyorum.
İstiyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ya ben istiyorum tabii ki hani kardeşi olsun Hira'nın. Hani bir abisi var tabii ki şu anda.
Aynen öyle.
Ama ufak da bir kardeşi hani fena olmaz diye düşünüyorum.
Sohbetin finalini Ömür Sabuncuoğlu'nun yeni kitabında Caner Erkin'in de kızı Mihran Ela için yazdıklarının olacağını müjdeleyerek yapalım.
Yeni kitapta Caner var tabii ki. Onu söyleyelim.
Aa, surprise.
Aynen. Ben sen söyle diye ben söylemedim ondan.
Verdim söyle.
<laughs>
<laughs> Neyle kitapta olduğunu sen söyle istersen Caner. Öyle bitirelim. Na, ne yazdın, kime yazdın?
Vallahi tabii ki e, kız çocuklarına yazdım. Tabii ki Mihran'a yazdım. E, aramızda geçen hikayeyi, hatta hikayeleri e, sığdırdığım kadar, hissettiğim kadar.
Hissettim.
E, yani tabii çok e, farklı duygular hissediyorum ona karşı. Ama hani kitaba sığdırabildiğim kadar güzel şeyler yazmak diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çok güzel bir sohbetti.
Ömür, anlamadık ne geçtiğini. Çok güzel bir sohbetti bizim için de. Çok teşekkürler.
Aynen.